İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Özberk çiftinin güzel fotolarını fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni görüntülerle, en güzel karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.